Evet, 5. sorudayım. Kareli kağıtta verilen üçgenin açılarına göre çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen neyi görebiliyoruz? Bakın burası kareli kağıtta net görebiliyorum. Bakın 90 dereceden büyük. O halde bu bir geniş açılı üçgendir. Hiç uğraşmamıza bile gerek yok. Geldik. Aşağıdaki üçgenlerden hangisi çizilemez? Çeşit kenar, dar açılı üçgen çizilebilir. Kenarları farklı. Mesela şöyle. Kenarları farklı, dar açılı üçgen çizilebilir. Eşkenar dik açılı üçgen. Eşkenar demek bütün açılarının 60'ar derece olması demek. Dik açı demek 90 derecelik açısının olması demek. İkisi aynı üçgende bulunamaz. O halde biz böyle bir üçgen ne yapamıyoruz? Çizemiyoruz. 7. sorudayız. Mehmet'in uzunlukları 3 santim, 3 santim ve 4 santim olan tahta parçalarını ucuca ekleyerek elde ettiği üçgen için aşağıdakilerden hangisi kesindir? Bakıyorum iki tane tahtanın parçası eşit, uzunluğu eşit olduğuna göre bu nasıl bir üçgen oluşturacak? İkizkenar üçgen oluşturacak. 8. sorudayım. Şekildeki üçgenlerde uzunlukları eşit olan kenarlar üst üste gelecek şekilde yapıştırılıp yeni bir üçgen elde ediliyor. Yani şu üçgeni, ikinci üçgeni ne yapıyoruz? Bu şekilde yanına yapıştırıyoruz. O zaman bu 15 DF uzunluğumuz nereye gelecek? Buraya gelecek. 9 santimlik uzunluğumuz nereye gelecek? Buraya gelecek. Yani üçgenimizin bir kenarı 13 santim, bir kenarı 15 santim. Diğer kenarı da kaç santim? 14 santim. Ne oldu? Çeşitkenar üçgen oldu. Kesinlikle ne diyoruz? Çeşitkenar üçgendir diyoruz. 9. sorudayız. K noktasında bulunan Ali ilk önce 4 birim doğuya ilerleyip durduğu noktayı L diye isimlendirip işaretliyor. Hemen gidelim. 4 birim doğu. Bize doğuyu da vermiş. Hemen 4 birim gidiyorum. 1, 2, 3, 4. Yani şu nokta L noktası. Daha sonra L noktasından 3 birim güneydoğu yönünde. Güneydoğu böyle. 3 birim geliyoruz. Pardon, şurayı da çizelim. Burası da ne olacak? M noktası. Birleştirdim. Nasıl bir üçgen oldu çocuklar? Evet, geniş açılı üçgendir diyoruz. Çok güzel. 10. sorudayız.
Aşağıdakilerden hangisi açı ölçülerine göre üçgen çeşitlerinden değildir? Baktık hemen. Dar açılı üçgeni gördük, evet. Dik açılı üçgeni gördük, geniş açılı üçgeni gördük ama hiç tam açılı üçgen diye bir şey görmedik. Böyle bir şey mümkün değil. Kareli zeminde verilen noktalardan üçü birleştirilerek üçgen oluşturulacaktır. Hangisi yanlıştır? Yanlış olanı arıyoruz. Hadi bakalım. C, D ve E noktaları birleştirilirse dik üçgen elde edilir. C, D ve E. Evet, bakın köşesi burada olacak. Dik üçgen elde edilir. E, C ve A noktaları birleştirilirse dar açılı üçgen olur. E, C ve A çizelim mi? E, C ve A bakın. Evet, dar açılı üçgen oldu. A, B ve C noktaları birleştirilirse geniş açılı üçgen olur. Evet, A, B ve C. A, B ve C. Üçgenarımız da gene bize ait. Burası ne oldu? Bakın 90'dan fazla oldu. Kesinlikle geniş açılı üçgen. O halde bir eşkenar üçgen elde edemiyorum.